TürkLab, Türkiye'de kalibrasyon ve deney laboratuvarlarının en geniş çatı kuruluşudur. Bir sivil toplum kuruluşu olarak iki bin dört yılında kuruldu ve kurulduğu yıl Avrupa Laboratuvarlar Birliği'ne üyeliği onaylandı. Ve çok mutlu bir gelişme olarak son altı yıldır da Avrupa Laboratuvarlar Birliği Merkez Yönetim Kurulu üyeliğimiz devam etmektedir. Yani şu anda Türk laboratuvarları Avrupa Laboratuvarlar Birliği Merkezi'nde Yönetim Kurulu nezdinde temsil edilmektedir. Laboratuvar hizmetleri yaşamın her alanında gıda, su, çevre, giysi, soluduğumuz hava, içinde yaşadığımız bina, aklımıza gelebilecek her alanda ölçüm ve değerlendirme yapan hizmet kuruluşlarıdır. Ölçmediğimiz bir ürünün ya da hizmetin kalitesinden bahsetmek mümkün olmaz. Bunun için laboratuvarların gelecekte hem ticaret hem sosyal yaşamımızın kalbinde yer alan kuruluşlar olacağını hatırda tutmak gerekir. Bu açıdan laboratuvarlarımızın uluslararası düzeyde hizmet sunan, kaliteli hizmet sunan ve kabul edilebilir raporlar veren kuruluşlar olması çok çok önemli. Bu şartı yerine getiren koşul da uluslararası akreditasyon koşuludur ve dolayısıyla bu yapı içerisinde laboratuvarlarımızın büyük bir kısmı uluslararası kabul edilirliği olan akreditasyon belgesine haizdir. Ve e, TürkLab olarak biz e, ürün güvenliği ve tüm hizmetlerin kalitesi için hizmet sunmaktayız. Dolayısıyla kongremizde bu konuyla ilgili daha detaylı bilgileri paylaşacağız. yirmi üçüncü Kalite Kongremizin on sekiz Kasım tarihindeki güvenli ürün ve hizmetler oturumunda bu konunun çok detaylı paylaşımda bulunmak üzere sizleri bekliyoruz.